Arkadaşlar merhaba. Bugün sizi özel bir ocağıma getirdim. Bakın ocağımızda hangi mantarımız var. Evet, tanıyanlar hemen söylediler. İstiridye mantarı Pleurotus ostreatus. Mantarımız bildiğiniz gibi çok lezzetli ve tüketilebilen bir tür. Bakın burada böyle yaprak yaprak çıkmış. Şahane. Bu zaten bu yapraklı istiridye benzediği için ismi de buradan geliyor arkadaşlar. Mantarımız ya bu mantar kavak kökünde yaklaşık 3 seneden beri buradan bakın bu güzellikleri kesiyorum, topluyorum, hasat ediyorum. Yani bu sene yağmurlar geç yağdığı için mantar da geçe kalmıştı. Dedim acaba dedim bu sene olur mu? Bakın bu yanda da küçük küçük yine vermiş. Daha geniş veriyordu aslında ama bu sene biraz küçülmüş. Çünkü üst temizliğini biz yapmamıştık. Çünkü gizli bir yerde böyle üstleri otlarla dolu. Biliyorsunuz mantar ocağı biraz da <laughs> bize özel olması gerekiyor. Mantarımızın teknik detaylarını arkadaşlar açıklama kısmına yazdığımda çok zor bir mantar değil, karıştıracak mantar değil. Şahane aroması olan bir mantar. Marketlerde tabii bu satılıyor. Üretimi olan bir mantar. İlk Birinci Dünya Savaşı'nda Almanlar tarafından üretilmiş arkadaşlar. Ondan sonra biliyorsunuz ülkemizde de şu an bol miktarda üretiliyor. Her mevsim market raflarında bulmamız mümkün. Tabii onlar bana sanki lezzet olarak bir tık eksik geliyor ama yine de tabii bakın bu doğallığın, bu güzelliğin yerini tutmaz. Şimdi hasada geçelim arkadaşlar. Tamamdır. Evet arkadaşlar, istiridye hasadımız başlıyor. Düşüyorduk az kaldı. Şu küçüklerden başlayalım önce ya. Şu büyüklere kıyamadım. Küçüklere de kıyamıyorum da. Bunlar biraz daha burada kıyıda köşede kalmış. Gel bakalım ya, bismillah. Evet. Olay budur. Bakın. Görseli. Oh, çok kokmaz ama yine de olsun. Ay. Dikenlerle boğuşuyoruz. Maşallah bir sap yapmış. Neredeyse ağaç olacakmış ya. Gel bakalım, gel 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 gel. Gel. Geldi bir tane daha. Varan 2. Hop. Gel bakalım şuradan şöyle. Varan 3. Hoppala. Evet, varan 3. Maşallah. Arkadaş sapı şapkasından kalın mantarların. Varan 4. Geldi. Evet, şimdi büyük ocağımıza geçiyoruz. Şuradan bir ufaklıktan başlayalım. Haydi bismillah. Varan 5. Bakın bu ne güzel böyle kalp şeklinde. Hop. 6 geldi, girdi sepette. 7'yi de aldık. Hop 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 hop. Oh, 7 de geldi.
Şu 8 olsun. Oo, ah, maşallah maşallah. Hafiften geç bile kalmışız. Dibinde çürüyenler de var arkadaşlar. 8. Burada 2 tane var ama onlar tek sayalım. 9 diyelim. Şu 10. 11. Altından bu yana kesiyoruz. Daha üstüne çıkamadık. 11. Şurada var bir iki tane körpecik. Onları alalım. Şöyle bunların üçüne 12 diyelim. Arkadaşlar görüyorsunuz şartları. Vallahi ormanlar bizi çok sevdiler. Bırakmıyorlar. Heh, şimdi geliyor işte. Haydi bismillah. Allah. Ah. Abicim bakın şöyle. Bu 13. Kulak kadar kulak mantarı da diyorlar ya mesela bunun şeyine. Kara kulaca. Aynı ona da benziyor ama tabi bu çok daha farklı bir mantar. 13 mü demiştik ona ya? Sayıyı da unuttum. 14 diyelim. Vallahi bu sene var ya, istiridye bulamasaydım zaten bilmiyorum da 15. Gidip düşecektim bir çay boyuna. Nasıl orada bir şekilde bulunurdu yani, ille öyle düşünüyordum artık, en son çare. Bakın şu güzelliği. Fil kulağı kadar mantar. 15 oldu galiba. Yok 15 ve 16. Gel bakalım aslan sen de buraya. 17 diyelim. Ah, tam. 18 oldu. Bu insan kulağı, bu küçük. Ah, 19. Bu güzellik de burada. Ve sese bakın ya, kütür kütür. Zaten bunu kesmesi insanı mest ediyor. Bu da 20 olsun. Bakın kök kısmı bu. Çürüyenler dolmuş. Bu da bizim kupamız olsun. Bakın aynı. Bu bizim dünya kupamız olsun. Hatta şu an dünya kupası maçta oynanıyor ya. Bu da bize düşen kupa. İşte budur. Olay budur arkadaşlar. 20. Bakın sepetimiz az çok %50'si doldu ve ağır bir sepet oldu. Bir de bunun taşıması var ama tabii ki de taşıyacağız. Seve seve taşıyacağız. Yani sağına soluna da daha bir bakabiliriz ama şu an artık görünürde bir şey kalmadı. Kökleri de buradan alalım. Daha dipten bir şekilde seneye yine burada şuraya koyalım. Daha şuradan alalım. Şunu da şuraya atalım. Şunu da ağacın şu kısmına küçük bırakalım. Tamam.
Bakın şurada bunlar var ama bunları tabii ellemeyeceğiz. Onları da buraya bıraktık. Şurada var bir şekilde, bu da gövdemizin. Arkadaşlar teşekkür ederim izlediğiniz için. Çok güzel ve keyifli bir av oldu. İnşallah bu şekilde devam ederiz. Hepinize teşekkürler. Beğenmeyi unutmazsanız yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı çok sevinirim. Hoşça kalın.